Merhabalar. Herkese yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli abonelerim, değerli izleyicilerim. Baldan Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz gibi üç tane kabak ile sizlere zeytinyağlı kabak tarifi hazırladım.
Evet arkadaşlar, ben daha önceden e, kullanacağım sebzelerimi e, yıkadım tertemiz. E, daha sonra kuruttum ve soydum. Yemeğimde iki tane kuru soğan kullanacağım. iki diş e, sarımsak, bir tane domates ve üç tane kabak e, kullanıyorum. E, evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizin yapım aşamasına hep birlikte başlayalım. E, ilk önce kuru soğanlarımızı küp küp doğramakla yemeğimize başlamış olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kuru soğanlarımı ortadan ikiye böldüm ve e, küp küp doğradım. E, bu arada videomu hızlandırmaya aldım arkadaşlar. E, sarımsakları e, soğanlarıma ilave etmedim. Çünkü e, arkadaşlar biliyorsunuz so, sarımsaklar daha çabuk e, yağda yanar. O yüzden e, beklettim iyice soğanlar yumuşayıp kızarıncaya kadar. Ee, evet arkadaşlar, yemeğimi yapacağım tencereme iki yemek kaşığı sıvı yağ ve e, yarım çay bardağı e, zeytinyağı ım, ilave ettim. Arkadaşlar ben zeytinyağlı yemeklerimde e, iki yemek kaşığı e, kadar sıvı yağ da kullanıyorum. Bu arada görmüş olduğunuz gibi kabaklarımı da ortadan ikiye böldüm ve aparatımla e, ince ince dilimler halinde doğradım. E, soğanlarım kızardıktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. E, salçamı bir güzel kızarttım. Arkadaşlar her zaman e, bunu e, bu bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. E, salçalı yemek yaptığınızda, yemeklerinize salça kullanacağınız zaman e, salçanızı iyice kızartın. Çünkü kızarmayan çiğ salça midesi hassas olan kişilere dokunur. Hem de yemeğin e, lezzetini değiştirir.
Evet arkadaşlar, ben iyice e, domates salçamı ve soğanlarımı kızarttıktan sonra baharatlarımı da ilave ettim. Baharatlarım e, karabiber ve kırmızı toz biber. E, başka herhangi bir şey ilave etmedim. E, sizler istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Fakat ben bunların ikisini çok yakıştırıyorum. E, daha sonra bir tane domates ilave ettim. Fazla ekşimsi olmasın diye tadı arkadaşlar. Çünkü iki yemek kaşığı da, pardon arkadaşlar, iki servis kaşığı, yani yarım su bardağı kadar <coughs> önceden hazırlamış olduğumuz domates ve kapya biberi sosu kullanacağım. Bakın arkadaşlar, iki servis kaşığı sos kullandım. Hemen hemen yarım e, su bardağı kadar, iki yüz milimlik. Bunları da bir güzel kızarttıktan sonra arkadaşlar, iyice soteledikten sonra e, doğramış olduğum kabaklarımı içerisine ilave edip bir iki dakika kızartıp
üzerine kaynar suyumu ilave edeceğim. Arkadaşlar kabak e, aslında hem sulu hem de suyu çok çeken bir sebze türüdür. O yüzden suyunuzu az ilave etmeyin. Çok da ilave etmeyin. Suyu e, ara ara e, arkadaşlar dikkat ederek suyunuzu e, ilave edin. Kontrol ederek arkadaşlar e, suyumuzu ilave edelim. Yemeğimiz çok sulu da olmasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte e, videomu, benimle birlikte tarifimi izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Ee, arkadaşlar e, kanalıma e,
Yapmış olduğunuz desteklerden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, o güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı her daim bekliyor olacağım arkadaşlar. Ve yeni gelen arkadaşlara sesleniyorum. Ee, ilk e, kanalımda bu videoda e, arkadaşlar karşılaştıysanız kanalıma destek olmak için abone olur, zil butonunu açar ve e, kanalımı, videolarımı sosyal medyalarınıza paylaşırsanız, eşiniz, dostunuza paylaşırsanız e, beni çok mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. Sizin gibi güzel arkadaşlar, güzel kalpler sayesinde emin olun bir gün çok güzel yere geleceğine ben çok inanıyorum arkadaşlar. Kanalıma emeği geçen bütün hepinize, bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinize. Evet arkadaşlar, iki yemek kaşığı pirincimi yıkadım ve e, süzdürdükten sonra yemeğe kattım. Daha sonra kapağı kapatıp e, beş on dakika kaynattım. Kaynadıktan sonra arkadaşlar bir e, çay kaşığı kadar da toz şeker ilave ettim. Genelde ben zeytinyağlı yemekler yaptığımda toz şeker ilave ederim. Çok az bir miktarda olsa o zeytinyağının e, vermiş olduğu keskin tadı e, kırmış oluyor arkadaşlar. Bu da sizlere bir detay olsun. Bu arada üç tane kabak ile bir tencere hemen hemen e, yemek yaptım ve gerçekten çok güzel, e, şahane, çok da lezzetli oldu. E, umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de denersiniz. Bu arada e, doğramış olduğum maydanozlarımı da ilave ettim. Maydanoz ile birlikte beş altı dakika kaynattıktan sonra ocağımın altını kapattım ve yemeğimi dinlenmeye aldım. Arkadaşlar, e, sizlere çok güzel bir videomun, çok güzel bir tarifimin daha sonuna geldik. E, ve daha güzel tarif ile, daha güzel video ile e, buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın, e, dostça kalın, kanalımda kalın e, diyorum ve sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.